Benim otuz yıldır sırtımda taşıdığım bir sanayicilik yeleği var. Bu da şimdi ona ek olarak taktığım insani paylaşım yeleği. Bölgemizde, coğrafyamızda ihtiyaçlar çok yüksek. Özellikle ülkemizdeki son zamanlarda gelişen hem mülteci akımı hem de ekonomik anlamda yardıma ihtiyacı olan insan sayısı her geçen gün artıyor. Biz de arkadaşlarımızla birlikte bu konuda bir aksiyon almak istedik. Biz İGAM İnsani Paylaşım Grubu olarak ülkemizde yaşayan bütün insanların bir şekilde sosyal olarak, ekonomik olarak kaynaşmalarını hedefliyoruz. Başka türlü barış içinde yaşamamız mümkün olmayacak çünkü. Bunu sağlamak için de hem kültürümüzü aşılamak, hem elimizdeki fazla olanları paylaşmak adına bir araya geldik. Bir avuç insan, gönüllü insanız biz.
Adım Fatma Akcan. Evliyim ve iki tane çocuğum var. Daha önce ben hep sivil toplum örgütleriyle falan böyle ilişkilerim vardı. Fakat burada çok güzel bir ekibimiz oldu. Bir tarafa siz iyilik yaparken aynı zamanda size geri dönüyor. Ve İGAM'ın çok şeffaf olması beni burada bulunduruyor. Çocuklarla ve gençlerle çalışıyoruz. O çok güzel. Çünkü eğerli değil yani benim iyilik kavramım. E, gönüllü olarak yapıyorsun. Yani bu tamamen böyle çoğalan bir şey. Ve çok güzel arkadaşlıklar ediniyorsunuz. Çalışmalarımız şimdi başlayacak. Onları da İGAM İnsani Paylaşım'da yayınlayacağız. Herkese açık kapımız.
Aslında buradaki temel hedefimiz kadın ve çocuklara dokunmak, insana dokunmak aslında. Bunu hangi yollarla yapmayı planlıyoruz? Öncelikle kadınlara meslek edindirme üzerine çalışmalar yapıyoruz. Çocukların genç yaşta bu farkındalığın kazandırılması, yeteneklerini fark etmeleri, bunlar bizim için önemli. Ve onların onların gelecek olduğunu düşünürsek çocuklara dokunmak çok önemli bu konuda. Bunun en güzel yolu da iyilik yapmaktan geçiyor. O yüzden bir güzel bir grubumuz vardı zaten ve e, İGAM çatısı altında olmak e, şu anda daha profesyonel bir bakış açısı getirdi bize.
Evet, merhaba. Evrim Cebeci ben. elli iki yaşındayım. Özel sektörden emekliyim. Emekli olduktan sonra vakıf ve dernek işlerini çok merak ediyordum. Yani bir insana dokunmak nasıl bir şey, onu çok merak ediyordum. Nasıl yardım edebilirim ama bunu bir ekiple, bir organize olarak nasıl yapabilirim? Bunun bir arayışı içerisindeydim. Bir grup arkadaşımla beraber çalıştım. Bana Çok şey kattığını düşünüyorum ve bunun devamını getirmek istedim. Daha sonra İGAM'la tanıştık. İGAM'ın dünyadaki göç hareketlerini takip etmesi açıkçası biraz ilgimi çekti. Burada güzel bir ekip var. Çok güzel, hareketli, keyifli ve çok bilinçli gençler var burada. Onlarla birlikte organize olmak çok güzel. Seviyorum. Güzel bir yer İGAM benim için.
Merhaba, ben Demet Özköslü, emekli bankacıyım. İki yıl önce emekli oldum. Emekli olduktan sonra bundan sonraki yaşamımda insanların hayatına yardımcı olabilmek amaçlı bir gönüllü grubumuz var. Bununla birlikte çalışmalarımıza başladık ve devam ediyoruz. Şu anda İGAM çatısı altında bu çalışmalarımıza devam etmeye başladık. Biz de İGAM İnsani Paylaşım grubu altında gönüllü arkadaşlarımızla birlikte burada etkinliklerimize başladık. Buradaki etkinliklerimiz çevremizdeki akrabalarımız, eşlerimiz, dostlarımız, tanıdıklarımızdan e, nakdi ve ayni yardımlar, destekler alarak ihtiyaç sahiplerine, gerek mülteci vatandaşlar olsun, gerekse kendi ülkemiz vatandaşlarına ihtiyaç sahiplerine ulaştırmak. İhtiyaç sahipleri insanların çocuklarına kütüphane, işte bilgisayar, kitap destekleri sağlamak, onların kendi ülkemiz vatandaşları çocuklarıyla e, kaynaşmasını sağlamak, e, nakdi ve ayniye her türlü yardımı sağlayarak destek oluyoruz. Yani herkesi de İGAM'a davet ediyoruz, desteklerini bekliyoruz. Bu bir gönüllülük esası. Bekleriz herkesi.
Merhabalar, ben Banu Pehlivan. elli dört yaşındayım, emekliyim. Ee, üniversite çağlarından beri sosyal sorumluluk projelerinde yer almaktan her zaman çok keyif aldım. İGAM'la da e, sosyal sorumluluk projesini araştırırken tanıştım. E, İGAM kurumunun altında toplandık biz. İGAM nedir? İGAM, ülkemizde bulunan sığınmacılara destek amaçlı kurulmuş, kurulmuş olan bir kurum. E, biz de bu e, kurumun İGAM İnsani Paylaşım grubunu oluşturuyoruz. Ne yapıyoruz biz? Zaten e, ihtiyacı olan her canlıya, biliyorsunuz din, dil, ırk, cinsiyet ayrımı yapmadan e, onlara destek çıkıyoruz. E, şu anda da yaptığımız yeni bir oluşumuz, e, aktif olarak çalışıyoruz. Şu anda yaptığımız şey bütün arkadaşlarımızdan, öncelikle eşimizden, dostumuzdan, yakın çevremizden e, aynı bağışları, maddi bağışları toplamak e, ve sığınmacılara, ülkemizdeki sığınmacılara destek olmak, ihtiyaçlarını gidermek üzerine kuruldu. E, giderek büyüyeceğimizi düşünüyorum. Herkese bu oluşum içine davet ediyorum.